Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem seyirciler, En'am suresinin 153. ayet-i kerimesiyle tefsirimize devam edeceğiz. Bundan önce geçen 151. ve 152. ayet-i kerimesinde Rabbimiz sevgili Peygamberimize ve onun şahsında bize diyor ki, gelin, bütün insanlığa biz söylüyoruz şu anda, gelin Allah'ın size haram kıldığı şeyleri size okuyalım. 1. Allah'a ortak koşmayın. 2. Anne babanıza iyilik yapın. 3. Fakirlik nedeniyle çocukların doğumunu engellemeyin, çocuklarınızı öldürmeyin. 4. Fuhşun gizlisinden ve açığından sakının, sakın yapmayın. 5. Haksız yere adam öldürmeyin. 6. Yetim malı yemeyin haksız yollarla. 7. Ölçü ve tartılarınızı doğru yapın. Adaletiniz en yakın akrabanızın aleyhine bile olsa adaletten ayrılmayın diyoruz. Yani İslam veya Müslümanlar dünya insanına hangi mesajı sunuyor diye sorulacak olursa verilecek cevap En'am suresinin 151-152. ayet-i kerimelerdir. Bu ayetleri okuduktan sonra Rabbimiz hemen 153. ayet-i kerimesinde diyor ki, sevgili Peygamberimize ve onun şahsında bize şöyle söylememizi istiyor. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'û sübüle feteferraka bikum an sebîlih zâlikum vessâkum bihi leallekum tettekûn.
İşte benim dosdoğru yolum budur. Bunu söyleyeceğiz biz. Biz şimdi biz kelimesiyle ifade edecek olursak, işte bizim dosdoğru yolumuz budur. Yani hiçbir kimseyi Allah yerine koymayız. Anne ve babamıza öf bile demeyiz. Bu boğazdan aşağıya haram lokma geçirmeyiz. Fuhşun gizlisini de açığını da yapmayız. Haksız yere adam öldürmeyiz. İşte bizim yolumuz bu. Bizim kimliğimizi ve kişiliğimizi araştıranlar bilsinler ki bizim kimliğimiz ve kişiliğimiz ve de yolumuz budur. Benim dosdoğru yolum bu de ve başka yollara sakın gitmeyin, sizi paramparça eder diyor Allah Celle Celaluhu. Başka yollara gidilirse paramparça olacağımızı Rabbimiz En'am suresinin 153. ayet-i kerimesiyle haber veriyor. Türkiye'deki çatışmalar ve dünyadaki çatışmaların temelinde hep başka yollara gitmek vardır. Fikir çatışmalarından, sözlü sataşmalardan, şahsiyetleri öldürmelerden, şahsı öldürmüyor bazıları ama şahsiyetleri öldürüyorlar, katlediyorlar. Gizli katildir bu. Bütün bunların temelinde kişilerin hak yoldan sapmaları, ayrı yollarda giderken kendi yolunda olmayanları ya şahsını öldürmeye veya şahsiyetini öldürmeye yönelmelerinden kaynaklanmaktadır. Sahabe-i kiramdan Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam kumun üzerine bir çizgi çizdi. Parmağıyla çizmiş Peygamber Efendimiz. Sonra o çizginin sağ tarafına iki çizgi çizdi. Sonra o çizginin sol tarafına iki çizgi çizdi. Yani 5 çizgi olmuş oldu. Sonra parmağını orta çizginin üzerine koydu ve bu ayeti okudu. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen. İşte benim dosdoğru yolum budur. Fettebi'ûhu. Bu yola uyunuz. Ve lâ tettebi'u sübüle. Şu diğer yollara uymayınız, sizi paramparça eder. Ayet-i kerimesini okudu diyor.
Muhterem seyirciler, insanlarımızdan bir kısmının başka yollara uyduğunu gördük. Kendi haline gitseler, kimseye zarar vermeseler bile yanlış yoldalar ama bir kere başka yola giden insanlar bu ülkede binlerce insanın ölümüne, binlerce insanın maddi manevi zarar görmesine sebep oldular. Yıllarca komünizm benim yolum en doğru yoldur dedi. Kapitalizm benim yolum en doğru yol dedi. Birisi binlerce, on binlerce değil milyonlarca insanın ölümüne sebep oldu. Öbürüsü de insanlığını yitirmesine sebep oldu. Onun için biz hem canların haksız yere ölmesini engellemek için hem de o canların değerini kaybetmemesi için insanları bizim yolumuza çağırmayacağız. Allah Celle Celaluhu'nun yoluna çağıracağız. Rabbimin çizdiği, Rabbimin belirlediği ve binlerce peygamberin gittiği ve cennete ulaştığı yolu insanlara göstereceğiz. Rabbim diyor ki: "Zâlikum vessâkum bihi." İşte size bu yolu ben tavsiye ediyorum. O Allah size bu yolu tavsiye ediyor ki böylece takvaya eresiniz. Doğru yolu bulasınız. Ve bu dünyada siz kendinizi kötülüklerden koruyasınız, ahirette de cehennemden koruyasınız. Daha önce de vasiyette bulunmuş bunu. Allah Celle Celaluhu kime? Mesela 154. ayet-i kerimede Musa aleyhisselama da Allah Celle Celaluhu bu yolu verdiğini şöyle ifade ediyor. Sümme âteyna Musa'l kitâbe temamen. Sonra Musa'ya kitabı tam olarak verdik. Alellezî ahsene ve tafsilen likulli şeyin ve huden ve rahmeten. Her şeyi açıklasın ve onlara doğru yolu göstersin ve onlara rahmet olsun diye her şeyin en güzelini alan, en güzelini yapan, en güzel şekilde yaşayanlara bu kitabı verdik diyor Allah Celle Celaluhu.
Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diyor ki, Allah işini güzel yapan, sağlam yapan kulunu sever diyor. Tabii başta iman. İmansız amel makbul değil. İhsan kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çokça tekrarlanır. İyilik manasına gelir. Sözde iyilik, özde iyilik. Her türlü davranışlarda en güzel. Yani estetik kelimesinin de Arapçası yine husn kelimesiyle ifade edilmiş. Yaptığı iş güzel, davranış güzel, verişi güzel, alışı güzel, bakışı güzel, söyledikleri güzel, dinledikleri güzel. Hani ilahi olarak okunur. Gülden terazi yaparlar, gül alırlar, gül satarlar, gülü gülüyle tartarlar. Çarşı pazarı güldür, gül diye bir ilahi. Pek severim. Her şey gül gibi. Topraklar da gül gibi koksa, kirlenmese, çiçeklerimiz gül suyu gibi güzel olsa, güller gibi güzel olsa, insanlar da birbirlerine güler yüzlerle baksalar. İşte bütün bunları ihsan kelimesi ifade ediyor. Yani özü sevgili Peygamberimizin ifadesiyle Allah beni her yerde, her halde, her durumda görüyor. Öyleyse onun tarif ettiği şekilde yaşayayım diye özel bir gayretin içerisine girmenin adına ihsan diyor. İşte o iyilik yapan kişilere Allah Celle Celaluhu Musa aleyhisselam vasıtasıyla kitabı tam olarak ve her şeyi açıklayan bir kitap olarak indirdiğini ifade ediyor. لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ. Böylece bu kitabı indirdi ki o Allah Celle Celaluhu'yle yani Rableriyle kavuşacaklarına, buluşacaklarına iman etsinler diye. Rabbimizle buluşmaya iman edecek olursak, yalnız iman ettim deyivermek yeterli değil.
Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna doğru her nefes alışverişte gittiğine inanan bir insan, o Allah Celle Celaluhu'nun verdiği aletlerle, yani ayaklarla, ellerle, beyinle, dille, gözle, gönülle, yumrukla, elle Allah'ın istemediği işleri yapamaz. Onun için Kur'an-ı Kerim'de ahirete imandan sonra en çok tekrarlananın ahirete iman olduğunu görüyoruz. Allah'a imanın hemen arkasından gelen ahirete imandır. Ayet-i kerimelerin hemen hemen hepsinde budur. Çünkü gidiş yerimizdir o. Gidişimizi biliyoruz. Gittiğimiz yere iman ediyoruz ve ona göre hazırlık yapıyoruz. Bazıları der ki yahu ölümü hatırlatmasanız olmaz mı? Ahireti hatırlatmasanız olmaz mı? Biz ölümü ve ahireti bu dünyamızın güzel olması için hatırlatıyoruz. Bunun farkında değil bazıları. Biz kendimiz ölümü ve ahireti bu dünyada iyi yaşayalım diye hatırlıyoruz ve de hatırlatıyoruz. Her gün namazımızda Maliki Yevmiddin diyoruz. İyiliklerin de kötülüklerin de karşılığının verileceği günün sahibine hamdü senalar olsun diyoruz biz her gün. Böylece hatırlıyoruz ki namazdan çıkınca öğleden ikindiye kadar kimseye zarar vermeyelim. Karıncaya da zarar vermeyelim, insana zarar vermeyelim, hayvana zarar vermeyelim, havaya zarar vermeyelim, suya zarar vermeyelim. Fayda verelim istiyoruz. Yani ahirete imanın faydası birinci derecede burada faydalı, sonra tabii ahirette sonsuz senelerde faydalı olacaktır. Peki Rabbim yalnız Hazreti Musa'ya ve Hazreti İsa'ya bu doğru yolu gösterdi de bizi ihmal mi etti? Yok. Zaten bu ayetleri Kur'an'dan okuyoruz. Ve Rabbim diyor ki ve hâzâ kitabun. İşte bu da bir kitaptır. Yani Kur'an-ı Kerim. Enzelnâhu. Bu indirdiğimiz kitap bir kitaptır. Mübarekun. Mübarek bir kitaptır. Bereketli bir kitaptır. Kıyamete kadar bereketi devam edecek olan bir kitaptır. Çok yüce bir kitaptır.
Fettebi'uhu. O kitaba uyunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Bu mübarek bir kitaptır. O kitaba uyunuz. Yukarıda işte benim dosdoğru yolum budur, buna uyun, diğer yollara uymayın demişti. Veya Kur'an-ı Kerim'i açıverdiğimizde Fatiha suresinde sonunda diyoruz ki gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ya Rabbi biz Allah'ın gazabına uğramış Yahudilerin yolunu istemiyoruz. Sapık Hristiyanların yolunu da istemiyoruz diyoruz. Ve ondan önce peygamberlerin yolunu istiyoruz. Senin kendilerine nimet olarak verdiğin o yol var ya, o yolu biz istiyoruz diyoruz. Hemen arkasından Elif, La, Mim, Zalikel kitap diyor Rabbim. İşte kitap. Siz doğru yolu bulmak veya yürümek mi istiyorsunuz? Sapık yollardan uzak durmak mı istiyorsunuz? Buyurun, işte kitap diyor Rabbim. Vettegû leallekum turhamun. O kitaba uyunuz ve Allah'tan sakınınız ki Allah'ın rahmetine kavuşasınız. Rahmet olunasınız diyor Allah Celle Celaluhu. Bu kitabı niye indirdiğini de haber veriyor Rabbim. En tegulu innema unzilel kitabu ala daifeteyni min qablina ve in kunna an dirasetihim legafilin. Daha önce iki gruba, yani Yahudilere ve Hristiyanlara kitap indirilmiştir. Biz de onlara indirilen kitabın bilgisinden mahrumuz, gafletteyiz. Öyleyse biz doğru yolun ne olduğunu bilemiyoruz ki demeyesiniz diye. Şimdi ayet-i kerimeler Mekke'de nazil olduğundan ilk muhatap Mekkeli müşrikler. Yani Mekkeli müşrikler bizi ilgilendirmiyor. Tevrat ve biz bilemeyiz doğru yolu. Bize de kitap indirilmediğine göre biz sorumlu değiliz demeyesiniz diye bu kitabı indirdik. Veya şimdi günümüzde bir kısım insanlar yahu İncil ve Tevrat Allah'tan indirilmiş ama zaman içerisinde tahrifata uğratmışlar. Değiştirmişler içerisinde. Hazreti Musa öldükten sonra da birçok olaylar yaşanmış, onları da Tevrat'ın içerisine koymuşlar. Öyleyse bu Tevrat değil.
Tevrat'tan bazı bölümler var ama hak ile batıl birbirine karışmış. Hani ayet-i kerimede Rabbim ve la telbisül hakka bil batılı ve tektumul hakka ve entüm ta'lemun ayet-i kerimesinde lime telbisunel hakka bil batılı ayet-i kerimelerinde hakkı batıla karıştırmışlar. Ayırt edilemez hale getirmişler. Öyleyse biz bunlardan doğru yolu bulamayız demeyesiniz diye Kur'an'ı indirdik diyor Allah Celle Celaluhu. Buyurun, tahrifata uğramamış. Kur'an da tahrifata uğramıştır diye Almanya'da bir araştırma enstitüsünün kurulduğunu, Allah rahmet eylesin, Sorbonne Üniversitesi profesörlerinden Muhammed Hamidullah Bey'in bir makalesi yayınlandı bu konuda. 30 yılı aşkın araştırma yaptıklarını, dünyanın her tarafında el yazması musafların, yani Hicri 1. asır, 2. asır, 3. asır, 14. asıra kadar gelen 14 asırda yazılmış musafların kütüphanelerde ve müzelerde olanlarını getirdiklerini, filmlerini getirdiklerini, ama orada çalışma yapanlardan bir tanesi daha sonra Sorbon'da Muhammed Hamidullah'ın Bey'in yanında çalışmış. Onun ifadesi diyor. Hattat hatasının dışında, hani hattat bir nokta koyacağı yere iki nokta, iki nokta koyacağı yere bir nokta veya F harfi yazacağı yere vav harfi yazmış. Hani hattat hatasının dışında tahrifata rastlanamadı diyor. Derken o Alman Harbi'nde İngilizlerin attığı bir bomba ile araştırma enstitüsü tamamıyla yandı. 30 yıllık hem çalışmalar hem de müzeye alınan filmler topluca yok oldu gitti diyor. Elimizde böylesine mübarek, böylesine muhkem, içerisine tek kelime karıştırılamamış, içinden bir tek kelime alınamamış bir kitabımız var. Bize doğru yolu gösteren. Bir de denenmiş, denenmiş. İnsani olan birçok fikir akımları da denendi. 5 yılın içinde, 1 yılın içinde, 10 yılın içerisinde yol olmadığı, insanlara sapıtacağı, zarar vereceği ortaya çıktı. En uzun dayanabileni komünizm 70 yılda 70 milyon insanın kanına mal oldu. Sonunda dediler ki bu yol yol değilmiş, biz dönüyoruz dediler. Veya şöyle demeyesiniz diye Kur'an'ı indirdik diyor Rabbim. Ev tekulu lev enna unzile aleynel kitabu lekunna ehda minhum.
Ya bizim üzerimize de bir kitap inseydi biz o Yahudilerden de Hristiyanlardan da daha doğru yolda olurduk demeyesiniz diye bu kitabı indirdik. Buyurun, buyurun. Yani bu ne demektir? Rabbim diyor ki bu kitaba uyarsanız doğru yolda siz olacaksınız. Fakat câekum beyinetun min rabbikum ve huden ve rahmetun. İşte sizin Rabbinizden apaçık deliller, beyineler geldi. O Rabbinizden doğru yol gönderildi size ve rahmet indirildi size. Femen azlemu mimmen kezzebe bi ayatillahi ve sadefe anha. Allah'ın ayetlerini yalanlayan ve ona sırt dönenden daha zalim kim vardır? Yok anlamında. Yani inkar anlamında bir soru edatıdır bu. Yok öyle biri. Daha zalim. Biz zalim deyince böyle hani tokat vuran, döven, yaralayan, ısıran, insanlara haksızlık yapan kişi olarak anlıyoruz. Doğru, onlar bir zulümdür ama onları üreten daha zalimdir. Eğitim kurumlarını hırsız yetiştirecek şekilde, soyguncu yetiştirecek şekilde, gaspçı yetiştirecek şekilde, terörist yetiştirecek şekilde ayarlayanlar zalimlerin en zalimidirler. Allah'ın ayetlerini yalanlayacak şekilde benim eğitim kurumlarıma Allah'ın ayetleri giremez diyenler bütün dünyanın en zalimleridirler. Çünkü onların ürettikleri o eğitim devam ettiği sürece insanların malı güvenlik altında değildir. Canları güvenlik altında değildir. Namusları güvenli değildir. Dinleri güvenli değildir. Akılları da güvenli değildir. Çünkü akıllarını da çeşitli zararlı fikirlerle doldurdukları gibi aynı zamanda uyuşturucularla da uyuştururlar. Seneczillezine yastifûne an âyâtinâ sû'el azâbi bimâ kânû yastifûn. Çok yakın bir zamanda azabın en kötüsüyle o Allah ayetlerimizden yüz çeviren, ayetlerimize sırt dönenleri biz cezalandıracağız diyor Allah Celle Celaluhu. Burada ahirette kelimesini de kullanmamış. Ahirette kesin cezalandıracak. Ama hani hep aynı örnek verilir. Frankenstein'ın ürettiği insan gibi olacak derler.
Kendi ürettiği kendisini yiyip bitiriyor ya, işte öyle olur. Allah'ın ayetlerinden insan kendisi sırt döner. İnsanları da o Allah'ın ayetlerine karşı sırt döner hale getirecek olursa, ilk cezayı görecek olan bu dünyada bile bu adamdır. Cezasını çeker o adam. Kimin vasıtasıyla? O ürettiği insanlar vasıtasıyla. Hel yanzurune illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuke ev ye'tiye ba'du âyâti rabbike yevme ye'ti ba'du âyâtike lâ yenfe'u nefsen îmânuhâ lem tekun âmenet min qablu ev kesebet fî îmânihâ hayra kul intezirû innâ muntezirûn. Onlar neyi bekliyorlar? Onlar meleklerin gelmesini veya Rabbin gelmesini veya Rabbin bazı mucizelerinin gelmesini, ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar onlar? Yani ölüm meleği gelsin mi bekliyorlar? Veya Allah gökyüzünden ateş yağdırsın, taş yağdırsın. فَاَمْضِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ demiş daha önce müşrikler de Peygamber Efendimiz'e. Madem doğru söylüyorsun, hadi bakalım, hadi hadi. Gökyüzünden üzerimize melekler taş yağdırsın bakalım bir. Meleklerin böyle azap getirmesini mi bekliyorlar? Veya Rabbin hesabı görmek üzere mahşer yerine gelmesini mi bekliyorlar? Neyi bekliyorlar? Mucize mi bekliyorlar bunlar? O mucizeler geldiğinde onlara imanın da faydası olmaz diyor Rabbim. يَوْمَ يَأْتِي بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ لَا يَنْفَعُ نَفْسًا اِيمَانُهَا لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِنْ قَبْلُ اَوْ كَسَبَتْ ف۪ي اِيمَانِهَا خَيْرًا. Eğer daha önce iman etmemişse o Kur'an'ın verdiği haberler gerçekleşince imanın faydası olmaz. Mahşer yerine gelmiş dehşeti görünce de Ya Rabbi iman ettim, ben seni inkar ediyordum, faydası yok. Veya hani Efendimizin hadis-i şeriflerinde de daha açmış bu ayet-i kerimeyi, kıyamet alametleri görüldüğü andan itibaren imanın faydası yoktur. Yani gökyüzünden yıldızlar dökülmeye başladığında اِذَا السَّمَاءُ انفَطَرَتْ ve اِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ ayet-i kerimesi, gökyüzü yarılıverdiğinde, yıldızlar dökülüverdiğinde, denizler kaynayıverdiğinde diyor Rabbim ya.
Kıyamet alametleri apaçık belirdikten sonra imanın faydası yok. Veya imandan sonra iman ediyormuşmuş da amel etmiyormuşmuş. Aa, iman edeyim, imandan sonra da amel edeyim. Onun da faydası yok diyor Allah Celle Celaluhu. Mümin ise imanlıdır. Ameli salihi yerindedir. Hani meşhur, dilimizde meşhur bir hadis-i şerif vardır ya. Kıyamet alametleri belirmiş, hiç endişesi yoktur. Elinde fidanı varsa toprağına ekmektedir. Veya elinde bir civatası varsa fabrikada üretimine devam etmektedir. Niye? Hazırlıklı da ondan. O Peygamber Efendimiz de ona haber vermiştir. Mümin kıyametin dehşetinden korkmayacaktır. Allah onu koruyacaktır. Böyle bir endişesi de olmayınca günlük işini yapar. Çünkü yapmış olduğu meşru olan günlük işleri de bir mümin için ibadettir zaten. İlim adamı bürosunda çalışıyorsa, masasında çalışıyorsa, bu insanlığa bir şeyler sunayım diyorsa bir mümin ilim adamı yaptığı çalışma. Fabrikada çalışıyorsa o yaptığı çalışma, tarlasında çalışıyorsa o da bir çalışma ve ibadettir. Onun için yeni bir ibadetin içerisine girmez. Biz her an ölüme hazırlıklı olalım. Hani senedi biraz hırpalansa da bir hadis-i şerifte ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi de ahirete kendimizi hazırlayalım. Dinlediniz ve seyrettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bütün günleriniz hayırlı olsun efendim.